Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Arda ve Solar Survival'a devam ediyorum. Durun, Peaceful'da kalmış. Evet, Solar Survival'a devam ediyorum. Baya baya yenilikler ekledim. Netherrack yaptım. İyice tamamladım. Glowstone döşedim. Şuraya normalde şey yapacaktım. Skyblock'ta yaptığım gibi mob spawner. Yani spawner olmayacak ama. Woo! Woo! Buğdaylarım çıkmış, seedleri. Neyse işte onları diktim. Başka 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 başka. Pumpkinleri nereden buldum lan ben? Ha, önceden bir yerlerden bulmuşumdur, hatırlıyorum çünkü. Evet. Aa, evet, şey tamam, şey oldu geri. Şuraya bir tane daha chest koydum. Leather tunic'le nerede o? Leather trousers yaptım. İki tane leather kaldı. Onları kullanmayacağım şimdi. İki tane diamond, 6 tane gold ingot, 40 tane redstone ve lapis lazuliler. Nereden buldum bunları? Çünkü neredeyse bütün dünyalara gittim. Şuradan böyle ne denir ona? Bedrock'lı dünyaya gittim. Lapis lazuli blok dünyasına gittim. En önemlisi ve müthiş bir dünya olan Diamond dünyasına da gittim. Ama hiçbir şey dokunmadım. Lapis lazuli dünyasında chest var ama ona da bakmadım. Galiba hangisi hangi wool onu bilmiyorum. İşte şurada o bedrock'lı şey. Oh, redstone kalmış buralarda. Evet işte öyle. Şu taraflara hiç gitmedim. Ben hep bu taraflara çalıştım ve düşmem lazım. Çünkü lapis lazuli bloktan bayağı bir lapis lazuli topladım. Ve toplarken de 13 level oldum. Bakın. Yes. Bayağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane world'ümüz kalmış. Ah, çıkamadık. Neyse, karpuzlar çıktı mı? Hayır. Ben şunları toplayayım da sizlerin karşısında toplayayım. Vay, yeah, wheat.
Bir sürü bone meal'ım vardı. Şeye harcadım onları. Şuralara yerlere şey yapmaya harcadım. Yani basınca çimenler çıkıyor ya, o çimenlerden seed çıkıyor. Seed olsun diye harcadım. <gasps> Konuşamadım. Yeah, wheat. Şimdi biz bunlardan ekmek yapalım. Wow. Ekmek nasıl yapılıyordu? Yes. Bir tane kaldı. 3 tane ekmek. Yes. Şunu koyalım da birazcık karpuz yiyelim, karpuz. Bu arada artık atlamamayı düşünüyorum. Nasıl olsa karpuzlarım da oldu. Sidler bekle. Benim bone meal'larım var. Gidelim. Abi bir sürü bone meal harcamış oldum. Ne olacak? Daha fazla ekmek. Yeah. Çok malı. Nasıl olsa ya şuradaki spawner gitti. Oo, ne habersiniz? Evet, bundan sonra bir şey anladım. Creeper'ları sevmiyorum. Neden sevmiyorum? En iğrendiğim canavar olabilir belki. Neden derseniz? Çünkü şey, böyle bak. Oha! Git lan. Of. Lan. Patlama ulan. Düş lan aşağı. Düş lan aşağı. Düş lan aşağı. Of. Of. Bakın şimdi. <laughs> Müthiş. Gördüğünüz üzere ok yaptım. Ve hepsinin işi bitti. Bak yine. İskelet partisi var orada.
Ya da ben gitmemeye karar verdim çünkü <laughs> gidersem öleceğim ve o yerde patlayacak. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Peaceful alalım ve cobblestone kastım bayağı. Daha da kasacağım. Tepeleri ilk tamamlasak daha iyi olacak. İyice tamamlayalım da bu tarafa doğru gelmesinler. Bu arada neden böyle kat kat yaptığımı öğrenmek isterseniz 4 tane kalmış bari onları da. Peh! Neden öyle yaptığımı öğrenmek isterseniz yani mesela iskelet veya zombi bir çakıyor. Woo, aşağı düşüyorum ve 13 level o kadar boşuna gidiyor. Evet. Uzun bölüm olabilir. Minecraft'taki en uzun bölümüm olabilir. Şimdi yanıma gerekli malzemeleri alalım. Bir tane kılıç. Yemek. 20 tane alsak yeter herhalde. Sonra ne lazım olur? Blok. Hazırız. Savaşa gidiyoruz. Bir pickaxe. Dın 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 dın. <laughs> Neden yaptım onu? Evet, neyse. İlk önce ben canavarlı manavarlı bir bölge var. Spawner dolu. <gasps> Spawner orada var, orada canavar. Orada iskelet spawner var. Ve çok sevdiğim arkadaşım Enderman spawner var. Ama bakmadığım sürece en sevdiğim canavar yani. <laughs> Baktım mı çünkü öldürüyor. Hem de çok pis bir şekilde öldürüyor. <laughs> İşte burada oraya bir gittim. Bir baktım etrafa. Yes, daha fazla yer bitmemiş. Uh-oh. Hayır. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Hem de çok hızlı bir şekilde geri kaç.
Koş. Koş! Yapabilirsin bunu. Dayanabilirsin. Az kaldı. Yes. Buraya glowstone doldurdum canavar çıkmasın diye. Ama daha fazla doldurmam gerekiyor çünkü oralarda var. Gidelim yatalım öyle gelelim. Çünkü ben korkuyorum. Tekli bak, sadece buraya yaptım ben. <gasps> Kapı yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü akşam olmadan hemen yapmam lazım, hemen yapmam lazım, hemen yapmam lazım, hemen yapmam lazım. Çok ucuz atlattık. Hayır! Ben buraya kapattım. Tepesine ışıklandırmayı unuttum. Tepesinde doğacaklar ve benim bu bölgeye gelecekler. Creeper falan patlayacak ve öleceğim. Ve karpuz çıkmış. Vay, 6 tane. Ben neden bunları koydum şimdi? Gerizekalıyım ben, gerizekalıyım ben, gerizekalıyım. Ne oldu lan? Fazla zamanım yok ama bir 20 dakika yeter. Evet. Steam'den yeni oyun yükleyeceğim ve karşınıza müthiş bir oyunla geleceğim. Artık online oyun çekmek istemiyorum ya. Yani bölümlü olsun mesela Minecraft gibi. Ama bu online değil. Ve yani bölüm bölüm bir şeyler yaptığımız için. Mesela bunun bölümü yok. Ama yapabiliriz. Ama çok zor. Modla. Adventure Craft çekmişti Berk abi. Onun bölümleri var mesela. Ama onu boş ver. Bakın şurada gördüğünüz üzere chest var ve hangi wool'umuz orada bir bakalım. Harbi lan. Bence black. Neden? Çünkü burası black ya. Ya da şey de olabilir. Saturn is useless. Şey de olabilir. Ne o? Boş ver. Vay! Yemin ediyorum bakmadım. Woo! Ama tahmin etmek çok da zor olmadı. Çünkü dünya siyah lan.
Ama bunları burada bırakıyorum ki ölürsem <laughs> şey bakın burası işte yosunlu taş bölgesi yeri. Lapis lazuli işte şurada. Şurayı göstereyim ben size, çok beğenmediğim bir yer. <laughs> Bir spawner iskelet. İki spawner enderman. Ya pece full deyim ya. Öf. Merak etmeyin, burada çıkmıyor. Işıklandırma var ya. Şimdi bak. Enderman spawner. İşte burada öyle bir canavar var ki. Bakın. Belki siz de duydunuz bilmiyorum ama. Al işte Enderman çıkmış. Burada kesin örümcek çıktı. Çünkü ben örümcek sesi duyuyorum. Oha ya. Zombi sesi bile duyuyorum. Bence şu... Aha bak. <gasps> Cave Spider! Neresi? Şuraya gideceğiz. En sevmediğim şey. Yeni yeni hayat, yeni yeni hayat. Daha daya hayat, dolu dolu hayat. Turkcell'le hayat. Şuradan Halid'i bastır yapalım. Teşekkür. Bir tane daha ver. Tamam yeter. Benim bildiğime göre burada bütün taşlar silver foş. Evet çok güzel oldu. Silver foş. Silverfish. Aha alta koydum. Blokları bilinçli kullanalım arkadaşlar. Şöyle bir tane çek. Şuraya koy, bunu koy. Sonra yeni yeni hayat, yeni yeni hayat. Daha da ya hayat, dolu dolu hayat. Şimdi ne yapıyoruz? Dun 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 dun. Kesin bak, kesin. Dedim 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 dedim. Oha! Sen bana vurdun. Artist misin oğlum sen? Kesin bir tane daha çıktı değil mi? Woo! Shit! Süper! Müthiş yani, alkışlıyorum.
Hatta harbiden alkışlıyorum yani. Bu ne ya? Ben oraya içeri dalsam ölürüm. Kesinlikle ölürüm. Ve Solar Survival'a devam ediyorlar şeyler. Ben de o Solar Survival onların haritasını indirdim. Video oyunun haritasını indirdim. Oradan oynadığıma göre onların fikrini yapacağım 10. bölümde. Aa, neydi o fikir? Ha, lav dökeceğim. Ama lav kalacak orada. Wow! Burada lav mı vardı? Bedava lav, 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 lav. Şunları da alalım da hadi gidelim. Wow! Bunu da alalım. Buraya da base yaptım. Base. Bunun içinden de sesler geliyor. Buraya kadar boş demek. Biz yine de sağlama alalım da. Bence ses alttan geliyor. Ve alttan sesler, lav sesi duyuyorum. Ses benimce buradan geliyor. Ödüm patladı. Pickaxe kırıldı, ödüm patladı. Üf. Korktum ya. Neyse. O zaman burada bitireyim. Bir dahaki bölümde şey yapacağım. Bu bölüm sıkıcı olabilir. Bir dahaki bölümde Diamond gezegen. Hayır. Hayır. Of. Of. Yine çok korktum. Bu sefer düşüyorum diye.
Yine buraya bakalım da. Dahaki bölümde Diamond gezegenine atlayacağım. Ya da şunu koyalım da. Sandstone. Şunları atarız. Bunu koyacağız. Şunu koyalım. Acık yiyelim ya. Ya ben anlamıyorum. Karpuz o kadar zor yetişiyor. Yani tohum falan lazım. Bulmak zor. Hem de o kadar az can veriyor. Pasta yapmak da zor. Aynı can veriyor. Nereye iniyorum ben? Pasta yapmak bundan daha zor galiba, malzemeleri bulmak falan. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. İyi oyunlar ve düzgün çalışın. Benim gibi çok çalışın. Ama başarısız olmayın. Benim durumumu bilmiyorum. Hepinize görüşmek üzere.